Kaldığımız yerden devam.
Şey yap.
Kasabayı bitireceğiz mi? Arda.
Başlamadınız mı?
Ya ben o sırada... Oğlum bıraksana kapıyı açayım.
Abi bir salla kapıyı aç.
Allah Allah. Şu pilleri en sona bırakıyorum.
Gibi koyayım şuraya.
Pilleri harcamayın hemen.
Tamam.
Altıncı kitaptan sonra bir pil alın kendinize.
Tamam.
Çünkü onun dışında gerçekten zorlanıyoruz ya. Gideyim de bari şu bara şeyi alayım ya. Bari kitabı alayım ya. Selamun aleyküm.
Ulan bu sefer de olmazsa altı F dördü çakarım vallahi uğraşamam.
Hayır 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 hayır.
Yine dokuzuncunun yarısında patlarsam ben dokuzuncu hatta onuncu yani dokuzuncu da değil. Sonuncu da yani. Yeter daha.
Hayır hayır. Siz. Merhaba Mehmet abi.
Ben şu madene kibrit koyayım da bir tane.
Koy koy.
Kilisenin üç tane mi girişi var?
İki.
İki tane.
Ha, iki tane, okey. Ben hep burayı karıştırıyorum.
Kilisede iki giriş var.
Tamam. Koydum madene kibrit.
Aa, buraya kibrit koyayım hemen. Burada kibrit buldum. Temiz bir işçilikle her şey çözülür. Geçen elde çok temiz alıyorduk yalnız ya.
Bankaya ben kibrit koydum üst katına galiba.
Tamam. Bir de bir şey diyeceğim. Normal modda bu kadar zor oluyorsa zorlukta kabusta nasıl oluyor acaba ya?
Çok merak ediyorum.
Başta ölüyorsun direkt galiba abi.
Direkt herhalde anlamadım yani. Oyun mekaniğini bence bir tık bozmuşlar gibi ya.
Göreceğiz, göreceğiz. Lanet olsun.
Bakalım. Burada,
Hepsinin canını okuyacağız.
Aa, burada ne var? Aa, şu pili ben şuraya koyayım. Şimdi arkadaş pilleri ilk başta pilleri almayın ki pilleri beşinci altıncı kitaptan sonra pile geçeriz. Ben pil her
Tamam.
Ben pilleri evin önüne bırakıyorum gördüm.
ben de bulabildiğim evlerin önüne pilleri bırakıyorum. Başka türlü olmayacak çünkü.
Tamam. Hmm.
Olabildiğince en kısa yoldan halletmeye çalışıyorum kardeş. Bakalım. Tamam. Bunu Şerif'in önüne de ilk yardım kitini koydum. Şerif'in oradan kibriti alacağım.
Burası ne?
Merdivene girip çıkmaktan yoruldum ya.
Markete kibrit koydum. Medkit de koyacağım şimdi bulursam.
Tamam. Ulan.
Medkit şurada var.
Şu,
Şuraya yakıtları koyayım da ben bir.
şu kibriti de alayım da ben bir.
Alayım ben.
Aldım medkit'i.
Tamam. Tamam.
Attım buraya.
Tamam.
Bunları bari kiliseye taşıyayım.
Şe- Şerif'te kibrit var mıydı? Bir ona bakıyorum hemen. Şerif'te kibrit yokmuş.
Aa,
Şerif'e kibrit koydum. Benzin ne durumdayız? Bir benzin de alayım ben.
Ben taşıyorum şu an birkaç tane benzin.
Tamam. Ben de şimdi
beş. Şu an beş.
bankada medkit var. Otelde var.
tamam. Şu an
Burası ne? Aa, şey depo mu burası?
Kilisenin oraya bir tane medkit bıraktım.
tamam. Abi benzin. Tamam. Ben de benzinleri taşıyorum şu anda.
Ben bırakmıştım yolun ortasına birkaç tane taşı şey yaptım.
Aha gördüm.
Aynen onları da alacağız şimdi. Zaten kaç oldu? üç, altı, yedi.
Şu an beş tane var tepede.
Ha pardon, bu met gitmiş la.
Böyle medkit bıraktım. Burada şey yok, kibrit yok.
Tamam. Şunu alayım. Tamam, burada varmış ilk yardım. Burada da varmış. Bu ilk yardım.
Kibrit aldım bir tane.
Şu burası ne buranın ismi?
Alo.
Ha.
Alo.
Ne yaptınız?
Taşıyoruz.
Ee, bir tane kibrite ihtiyacım var.
Benim de kibrite ihtiyacım var.
Ne çok taşıyor.
Kuyudan sesler geliyor lan.
Kibrit, kibrit, kibrit.
Burası nerede? Buradan çıkış yok mu amına koyayım? Yokmuş.
Burada da.
Oğlum hiçbir yerde kibrit yok ki.
Var oğlum. Hepsinde var.
Buradaki evde de kibrit yok. Baştaki soldakinde yok.
İşte baştakinde yok işte. Baştakini arıyorum zaten.
Ulan zaten ilk girdiğin evde yok. <laughs> Vicdansız.
<laughs> Tek attım abi, daha ne istiyorsun?
O da, o, onda da hemen. Oğlum niye kibrit koymuyorsunuz lan? Burayı sabahtan beri denetliyorum. Vicdansızlar. Ah Mehmet'im ya. Demek bana yedi yüz elli kilometre uzaklıktasın ha.
Yaşlandım abi ben ya. Sorma, evdeki herkes de yatıyor. Köyde hava şey ya abi. Millete direkt uykusunu getiriyor. Tek ayakta ben varım şu an.
Harbi mi diyor?
Ha abi ya.
Ya ne kibritmiş amına koyayım.
Aa, o da kötü oluyor.
Nerede bu kibritler ya?
Ya. Ha buldum bir tane.
Şu yatakhanenin üst katına bir tane kibrit lazım.
Arkadaşlar bu girişlik evde yok bak.
Baştaki eve getiriyorum.
E, sadece burada da yok Mehmet.
Ha or orada pardon orası abi. Oraya getiriyorum. Yanlış eve girmişim.
Ha, o zaman dedim. Tamam. Mehmet senin fenerin çok şekilli ama gel gör ki işe yaramıyor.
Bir de
Yine ölüyorsun.
fazladan pil var abi ya.
Az yakıyor biliyor musun?
Az mı yakıyor gerçekten o?
Yok abi skill var ama öyle az yakan.
Varsa onu alak amına koyayım sikerim ne ya.
üç puan istiyor.
Vallahi varsa al, <laughs> varsa ondan alır.
üç puan
Az siktir.
Bizde şu an hızlı koşma var da.
Bende var da bilerek satın almıyorum.
Ne oldu?
Oğlum yanlışlıkla kapıyı açtım kilisenin. Bir şey oldu mu?
Abi yalan söylüyor.
Yo.
Kapıyı açsam
Tamam.
Abi içeri sakın
Girme girme.
ses gidiyor.
girme.
Açtı.
Girme girme. Girme girme.
Tamam.
Ya yanlışlıkla ya arka kapısını <laughs> açtım ama girmedim. Bir şey olmadı şu an için.
Tamam. Şu yatakhanenin üst katına.
Bir tane daha kibriti bulalım da.
Evet, yatakhanenin üst katına.
Ahırda kibrit yok.
Aa burada medkit de yok. Neresi lan bura?
Şeyde kibrit var mı?
Ahırda kibrit yok.
Ee, şey odasında. Adını sen getir. Maden maden.
Madene koydum ben de ahırda yok.
Aa, ki, kibrit.
Ah kibrit.
Tamam,
Al.
O ev
Kibrit ben ma.
yatakhanenin üst katına da lazım.
nerede?
Ahıra git koy kibrit.
Yatakhanenin üst katında da mı yok?
Ahıra mı?
Ha, ahırda da yok.
Ha, kibrit yok oraya kibrit lazım.
Şimdi ben hemen buraya da bakıyorum bir.
Bir tane daha bulalım.
Harbiden kibrit kıtlığı var buna.
Vallahi ya.
Şeyde kesin vardır ya.
Belki şeyle birlikte.
Bu kilisenin yanında yukarıya çıkan bu idam edilen yer var ya. Orada kesin oluyor.
Hmm.
Olabilir. Otel, otel odalarına girip baktınız mı her tarafına?
Ay shift'e basmaktan
Evet.
baktık.
Orada da yok.
Yoktu.
Tamam ben buradaki
Abi o dediğim yerde var kesin.
balkonda. Balkon. Balkonda da yok.
Ha bak orada var. Ben biliyorum. Geliyorum abi.
Bir.
Gelemiyorum.
Niye gelemiyor?
Sigara içiyorum da abi. Zor oluyor. W A S D'ye basamıyorum sola. Neresi o ev?
Mehmet içinden geçtin lan.
<chuckles> Hangi ev abi?
Neydi ki?
O kibrit olmayan. Bu mu?
Şahmi diyor.
Motelin, ya yatakhanenin üst katına kibrit lazım.
Barın da üst katına kibrit lazım.
Okey. Oha bir tane daha lazım o zaman.
Ha bar, yo yo barın üst katına kibrit var. Sorry sorry. Sorry. Kaç tane mazot oldu?
Bayağı bir var. Burada var, sonra buranın öbür kapısı.
Mazot ne kadar? O on bir tane var mı?
Hemen bakıyorum.
Sayayım bir.
dört, sekiz, on bir. on bir.
dört, sekiz, on bir.
Ya chat.
dört, sekiz, on bir.
Aleykümselam Yusuf.
Tamam bitti herhalde.
Tamam.
Şimdi
Ben şu kilise
Bir yok.
anahtar mı? Yok.
Tamamdır. Yok şimdi yaratığı canlandıracağım.
kilisenin kap, kapısının önünde olmayan var mı şey?
Anahtar.
Ben kilisenin oraya koyuyorum ya.
Neyi?
Ee, elimde bir medkit daha var. Medkit'i nereye koysak?
Tamam, ben medkit'in bir tanesini ben kilisenin önüne koydum ama nereye gitti bilmiyorum.
Elimde o şu an.
Ha.
Onu ben aldım. O elimde ama şey O zaman akalım.
Hadi bu öbür kapıyı aç abi. Öbür kapıyı aç. Oradan açalım.
Aa, içeri girdik zaten biri.
Öbür ya mazotlar
Evet.
E abi sizi mi bekleyeceğim bütün gün ya?
orada. Ma öbür kapıyı da aç da.
Atıksız uyandı. Ben etiraf.
Mazot, mazotla şey yapalım.
E burada medkit yok mesela. Buradaki medkit'i aldınız mı?
Yok abi, otomatik kaybolmuş. E, içeride var bir tane.
İçeride var.
Onu ben koydum. O Şahin'in işte kapısının önüne koyduğunu.
Peki yok abi.
Tamam, içeride spamlanmamıştır abi.
Ahmet abi hadi gidelim.
Aa, o kötü oldu. O zaman ben ilk başta nereye gideyim?
Şimdi en başta karşımıza çıkacak bu.
İsa abi ilk defteri yak başı sen de.
Şu Arda
Bak direkt en başta amına koyduk görüyor musun?
Aa, anahtar lazım değil mi ya? Bu nerenin anahtarı? Şerif.
buraya yanmıyor. Anahtar bak.
Anahtar koltuğunun altında kaldı.
Nerede bu? Sol tarafta bir yerde. Solumuzda, hemen solumuzda. Solunda.
Direkt onu etmiş.
Benim burada değil.
Ben öleceğim. Burada kaldım çünkü. Öleceğim ben. Ölmedim.
Az siktir, bu buraya geliyor.
Anahtarlar koltuğun altında. Neresi eşya kutusu? Tamam.
Erkan, enaktarlar koltuğun altında. Lütfen beni ara. Aşkım aşkım hayırdır teyze.
Ulan var ya.
Bu da medkit var.
Islık çalıyor la bir de.
He, karaktersiz. Aha. Silah deposu.
Grabbing this.
Çok iyi.
En baş.
Sıçtık.
Bende neresi var la? Eşya kutusu diyor.
Neresi var?
Ben bir tanesinin o, e, pentagramı yanının kibritlerini yaktım. Kitabı da ortasına koydum.
Tamam.
Dakika bir gol bir öldüm desin.
Unutma otelin tepesi. Oteli unutma. Otelde bir tanesi yanıyor. Kitabı da koydum ortasına.
Okey. Bir şey yanıyor. Şerif kutusu yanıyor.
Bana ne lazım?
Eşya kutusu yanıyor.
Silah depolama neresi lan?
Ahır da yanıyor büyük ihtimal. Ahıra gidiyorum.
Burada, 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 solda.
Kaç kaç kaç.
Ahır yanmıyor.
Silah depolama neresi?
Ee, şey de yazıyor, maden de yanıyor.
Tamam. Maden de o zaman. Silah depolama ön tarafta ya. En öndeki ya. Ulan gerizekalı.
Kıyafet dükkanı ile banka. Kıyafet dükkanı ile banka.
Enektar, enektar lazım. Enektar.
Evet, anahtar lazım, bulamıyorum.
Ben kendimdeki tüm hepsini yaktım.
Tamam. Ben silah depolamanın şeyini
Kıyafet dükkanı ile banka. Bankayı açıyorum.
eve mi geldin lan?
Bu sefer de bitiremezsek ağlayacağım ya.
Hayır hayır Mehmet.
Bankayı da aldım.
Ben neymiş? Maden. Ben madene gidiyorum abi.
Tamam ben silah.
Bar kutusu. Oo, ben beş tane anahtar bulmuşum.
Aynen. Vallahi ben bir tane anahtar bulabildim.
Ben
Ben daha hiç
Beşi bende zaten abi.
üç tane buldum.
bulamadım ya.
Üçünü de açtım. Bir tane anahtar eksik. Bende üç tane var.
Şimdi barla kıyafet dükkanı.
Ya.
Kıyafet dükkanı neredeydi?
Madenin pentagramı yanıyor. Bu da dördüncü yana.
Maden eksik galiba zaten.
Madeni aldım oğlum ben.
Ha.
Bak şu üst tarafa bir tane kitap koymuşsunuz ama kibrit yok.
Başka yer eksik.
Kibrit olmadığı için bunu yakamayacağız.
Aa buldum. Neymiş?
Yakmışım. Ben yaktım onun, onun şeyini.
Market.
Kibritlerini.
Arada eksik anahtar kaldı mı? Marketi de aldım. Bir bak bak.
Yok kalmadı. Bakarım yine. Bunu da koy.
Hazırda neresi yanıyor şu an?
Otel. Ben koydum kitap ortasına. Bankanın yanı. Ona da kitap koydum.
Otel mi?
Bir,
Tamam ben oteli o zaman bir yakıyorum.
Maden.
yedi, sekiz,
Sen abi
Kiliseye koyayım.
maden.
uzakta olanı al. Madeni al abi. Madeni al.
Maden. Dur bekle.
Maden uzakta.
Başka tam bütün kitaplar açıldı galiba. Bütün anahtarlar bulmuşuz. Bar, bar nerede? Bar, barı açmadım ben. Bar.
Maden. Tamam ben madeni aldım o zaman ya.
Ha, bar burası.
Şimdi bekle.
Ben bir tane yananın başına geçtim bekliyorum.
Bekleyin. Beni de bekleyin abi. Nereye geçiyorum?
Adam da barda amına koyayım ya.
Bir yer bulun.
Sıfatsıza bak ya.
Barda ben de şey geçtim. Bakıyorum. Burası yanmıyor. Aa, burada bir tane kibrit var.
Vay. Bu sefer seni bitireceğiz.
Tamam. Barı da hallettim.
Bekle abi.
Bitti, bütün kitapları koyduk şu an galiba.
Tamam.
Tamam Şah Şahin abi de bir yere geçsin.
Yer arıyorum da nereye geçeyim diye.
Ben şimdi kitap... Otelin tepesi.
Otelin tepesi.
Aa burada burada. Ha, otelin üstüne çık.
Ee, şey. Burası Şerif mi ne burası? Benim olduğum yer. Bakıyorum. Aynen Şerif de yanıyor.
Or
Şerif'teyim ben şu an.
Tamam. Ben
Sen neredesin Arda?
Ben a- arıyorum şu an yanan. Otele gidiyorum o zaman. Kimse gitmediyse.
O otele git. Orada kaldı sadece şu an.
otele gitti aynen. Ben kilisenin şey madeni aldım.
Otel nerede ki am?
Okey
Oteli
Şimdi şeyi
abi.
bulabilirsem gideceğim.
yakayım mı ben? Şerif. Şerif departmanındakini yakayım mı?
Bankanın karşısına.
Yak yak şeyleri
Ee, mumları yak. Eline defter al bekle abi.
Tamam.
Tamam.
Geldim ben.
Okey miyiz?
Evet.
bastır maestro.
üç, iki, bir, yak.
Ee, yok.
Maestro o zaman. Yapıştır.
Yakıyorum. Şerif'i yakmaya başladım.
Yak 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 yak.
Ben kitabı aldım.
Ben de kitabı alacağım şimdi.
Gidiyorum kiliseye.
Musa abi yak.
Yakıyorum. Yakıyorum.
Yaktım.
Geldim kiliseye.
Kilisenin yolunu bulana can feda.
Yalan söyleme kilisede falan.
Geldim abi.
Geldik abi, ben de geldim.
Koy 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 koy.
Kiliseye çıkmaya çalışıyorum.
Yak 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 yak.
Koydum. Yak abi.
Oğlum geçen sefer dördüncü kitapta geldi ya la adam.
Arda ko korona sende.
Hemen biriniz.
Hmm.
Geldim.
Koy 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 koy.
Kitabı koyamıyorum. Koydum kitabı.
Tamam.
Tamam yak. Ben koydum abi.
Yakıyorum.
Seninki, abi dur seninkini ben aldım. Tamam yak.
Tamam.
Arda koruma sende. Şahin abi koruma yine sende.
Tamam.
Tamam.
Şu kitabı da koyayım.
Benzin. Şahin dök dök benzin dök.
Abi
Ben mi dökeyim?
Benzin.
döksenize benzin. Abi
Tamam.
Ben döküyorum
dök.
Dök dök dök.
döküyorum döküyorum.
Tamam ben bu kapıyı tutuyorum.
Koruyorum.
Tamam. Gelmez bu ya. Gidelim artık. Bundan sonrası Mehmet'e kilitlendi.
Kaç.
Kaç.
<laughs>
Arda direkt bankaya in aşağı bak.
Tamam bankanınki hazır.
Tamam.
Tüh ya.
Yak.
Ahırınki.
Direkt yak bankayı.
Yakıyorum.
Bir saniye abi kibritleri yakmadım. Ay hayalet saldırıyor.
Tamam yak.
Tamam iki kişisiniz lan bir hayal tutar.
Yakıyorum.
Tamam. Ben marketingini yaktım.
Yok abi.
Kitabı da
Hayırdır?
Tamam.
elimde. Bence yine dört dört yapalım mı?
Ben öleceğim.
Bunun başına yolarım yerli olsun.
Abi o zaten saldırıyor şu an, birbirimizi beklememize gerek yok.
O zaman tamam.
Giden yak.
Hayalet var.
Ölmediği sürece sıkıntı yok.
Siktir böyle ya.
Giden yaksın.
Aldım. Tabi buradan çıkar, çıkarsam şu.
Giden yaksın diyorsun. Tamam.
Gidiyorum kiliseye.
Ananı satayım.
Kime sıkıyor?
Birisine sıktı.
Bana sıkıyor.
Başka bir şey aldatıldı.
Ananı sikeyim, bana sıkıyor.
Kilisedeyim.
Kaç kaç kaç, kiliseye geliyor.
Sen bir de
Kiliseye mi geliyor?
defteri ortaya koy abi öyle kaç.
Senin ağzını burnunu kırarım.
Ya bu ne ya?
Anlasanız abi.
Aa.
Üçünüze de sıktı. Ben kiliseye gidiyorum defteri aldım.
Aa, kiliseden gitti. Tamam, çok güzel.
Ben şu an defteri arıyorum etraf.
Lan kilisenin etrafında amına. Bırak beni orospu çocuğu. Kiliseden çıktı.
Tamam bana geliyor. Yok kilisenin etrafında
Bana geliyor. Hayır. Amına koydum. Bırak peşimi.
Tamam.
kaç kaç abi. Yak onu. Yak onu.
Ya amına koyayım ya.
Yakıyorum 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 yakıyorum.
Aldı birini.
Alır. Mehmet şunu da döküyorum hemen, bir eline bir yakıt alsana.
Ananı satayım. Çok geliyorsunuz siz ama ya.
Abi elinde defter var.
Tamam tamam.
Yakıt al abi. Elinde defter var.
Aldım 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 aldım.
Yak abi. Koruyorum seni abi.
Yakıyorum.
Piller nerede? Piller.
Piller kapıların önünde. Mehmet hemen koyabilirsin.
Gelin amına koyduklarım.
Hemen koyabilirsin.
Ünsal abi daha koru.
Hadi adamsın.
Hemen koyabilirsin.
Yak
Mehmet
Topunuz gelin lan.
abi. Yak abi.
arkamdakini söndür. Mehmet arkam arkam arkam. Ayda öldüm Mehmet la.
Aleykümselam.
Nasıl öldün oğlum?
Prodis hoş geldin. Oyun güzel ya.
Ben kitap yakıyorum.
Yak Ünsal abi.
Bana geldi, bana geldi.
Yakıyorum yakıyorum.
Tamam tamam. Ölme sakın ha Şahin abiye gideceğim ben şimdi.
Aldı beni.
Tamam ben ben tamam ben de Arda'ya gidiyorum.
Ünsal abi yak ben Şahin abiye gidiyorum. Çok kişi öldü. Abi,
Şerif
Aldı beni.
oyun başında niye bu kadar ölüyor?
departmanı karşısında üst kattayım.
yedi üç kitap. Bir tanesi başta kitabı, bir tanesi başta. En başta sağdaki evde.
Ben Şahin abiye gittim.
Çok şükür iyiyim. Sen nasılsın?
Anasını satayım.
En başta sağdaki evde kitap.
Onu bulamayız artık. Şaka şaka yapıyorum.
Hayır oğlum yakmadım. Kitap şey pentagramın ortasında duruyor.
Burada mı abi? Aha okey, gidiyorum onu.
Yakmanız lazım.
Barda kim var? Barda kim var?
Kaldırdım ben Şahin abi.
Tamam kalktım ben. Ne yapacağız şimdi?
Ben birinin arkasındayım.
Tamam oğlum bekle.
Lan
Arda'yı kaldırdım ben de.
nasıl düştün?
Ben, ben kalktım tamam.
Sikecek bu bizim belamızı ama.
Arda'yı Arda'yı kaldırdım.
Ben de
Arda'yı kaldırdım.
Bekle abi. Oyun başında.
iyiyim iyi iş.
Bekleyin. Oyun başında. Arda senin dediğin evin orada.
Oyun başında bir tane kitap var. Evet o, orada kitap var işte oraya gitmemiz.
Eve girdi.
Geliyor yukarı çıkıyor galiba.
Atlayın aşağı. Atlayın aşağı. Girdi eve.
Atladım.
Lan arkanda Mehmet.
Ananı sikeyim.
Oğlum niye atladınız?
Atlayın aşağı dedi, Mehmet'i kovalıyor. Çok güldüm.
<laughs>
Lan eve girip böyle fake atıp dışarı çıkmak mı var?
Aha. Ben madeni yakıyorum. Ahırı yakıyorum.
Saklandım ben.
Ahırı yakıyorum.
Böyle evet güzel oyun. Ya amına koyayım ya.
Seri abi, defter yakın şu an.
Ha?
Defter yakın şu an.
Defterleri çabuk abi defter. Ben başa, başta bir tanesi başa gidemiyoruz.
Düşürdü beni. Hayalet.
Hayalet başta.
Tamam ben ahırı yaktım. Son iki.
İki kişi eksiyiz bak.
Bayağı iyi evet.
Kaldırmanız lazım.
Abi
Nasıl iki kişi eksiyiz?
Ahırın çaprazındayım ben.
kaç kez kaldıracağız ama.
Benim
Geliyorum
Oğlum niye?
yanımda
Şahin'e.
Çok tane
olan varsa tam önümde.
hayalet var.
Şahin'i kaldırıyorum.
Çok hayalet geliyor.
Tamam.
Kaldırdım.
Tamam. Öbürünü de kaldır.
Hayaletleri atıyorum.
Öbürü kimse.
Ar sana geliyor Arda. Kaldırdığın yere geliyor. Beni kaldırın biri.
Ananı ya düştüm.
Önümde medkit var.
Düştüm.
Lan.
Önümde medkit var.
Kafama. Benim de önümde medkit var.
Hayalet var burada çok.
Kaç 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 kaç.
Bekle. Ha, medkit bulamıyorum.
Yine patlayacağız ya.
Medkit var mı burada? Var.
Benim yanımda medkit var.
Kaldırıyorum.
Yusuf abi beni kaldırabilecek mi?
Aa, Mehmet hemen şu anda.
Hangisi öldü? Kaç kaç vallahi kaç gecem anasını.
Tamam, beni kaldırsın biri.
Kimleri kimleri.
Geldi geldi.
Gelmeye...
Arda benim
Görüşürüz abi.
Lan oğlum elimde kitap var.
Arda benim buraya gel. Ee, önümde medkit var. Defter de burada.
Ya amına
Gelemiyorum bir saniye.
Tamam gel gel.
Mustafa abi fenerini kapat.
ya.
Oğlum feneri kapatmaya gerek yok. Şu an biraz bir tık hızlı olman gerekiyor artık.
Abi şu an seri daha hayalet durmayacak.
Mehmet geliyorum. Abi adam burada amına koyayım.
Tamam seni gördüm Mehmet.
Ya.
Kaldır abi.
Mehmet kalk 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 kalk.
Abi sen o defterini al kiliseye koş. Defterini al kiliseye koş Ünsal abi.
Tamam ben arkadaşlar defterimle birlikte gittim. Mehmet sen de o defteri al. Son bir defter kaldı.
on sekiz tane hayaletle kapışıyorum şu an. Amına koyacağım.
Ya.
Ah. Koyacağım ya.
İzlemeyeceğim.
Bunu sikeyim.
Hızlı ya.
Neresi burası?
Şeyi kaldırabilecek misiniz?
Silahçının karşısında
Önüne medkit var mı abi?
Gidiyorum oraya doğru da.
var. Medkit var burada.
Oraya doğru gelmeye çalışıyorum.
İçeri gir abi. Dışarıda durma.
Tamam dışarıda sağda kutunun üstünde duruyor. Şu an P T G'mı da yanıyor.
Aa beni öldürdü. Arkadaşlar kilisede kitap düştü.
Arda sen onu kaldır, ben defter aldım.
Geldim. Nerede medkit?
Abi ortaya mı koydun?
O, yani ortaya koyamadım işte. Kilisenin içerisine
Medkit
Seni ne
düştüm.
ha buradaymış.
öldürdü Ünsal abi?
O yaratık.
Ya ne boş ver ya izle lan.
Yaratık orada mı? Vallahi
Ay anasını satayım. Şahin'i kaldırıyorum.
Tamam.
Tamam.
Şahin
Kaldır kaldır.
Tamam.
beni koş kitabı yapalım.
Tamam.
Tamam, ben koruyorum seni.
Mumları yakmam lazım.
Ünsal abiyi kaldırın biri sonra.
Ben nerede doğdum lan?
Tamam.
Lan mumlar. Ha. Tam yapıyorum.
Koruyorum ben seni.
Yapıyorum.
Tamam yak.
Tamam. Ben ortada kuyunun oradayım.
dokuz, dokuzuncuyu yapıyorum. Onuncu nerede?
Önde medkit var mı abi, o önemli.
Var var var. Tam önümde medkit var ama yolun ortasındayım. Bankayla.
Ananı sikeyim.
Tamam bu kitabı da aldım. Dokuzuncu bende.
Tamam.
Tamam.
Kiliseye doğru gidiyorum.
Arda kilisenin içinde. Kilisenin içinde.
Tamam.
Ay amına koyayım.
Aa Şahin.
Ben defteri yakmadım, bıraktım. Şu an kaçıyorum. Ünsal abi kaldırmaya gidiyorum.
Geliyorum.
Şahin geldi geldi. Benim Şahin kaldı. Ha gel gel sen kaldır.
Gelmeye çalışıyorum.
Geliyor, geliyor.
Nerede abi?
Hayalet var.
Medkit nerede?
Amına kodumun hayaleti.
Adam geliyor.
Bırak beni artık. Ben de düştüm. Amına kodumun hayaleti.
Ya düşmedin düşmedin düşmedin. Tamam kurtardım kurtardım.
Ananı. Ünsal abi ben de düştüm.
Ay anasını satayım.
Düştük abi.
Ümit abi kaç abi.
Yo düşmedim Mehmet. Tamam kaçıyorum kaçıyorum.
Mazot alın gidin. Mazotu birini buraya getirdim ben.
Mazot vardır oğlum içeride herhalde.
Kaç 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 Şahin kaç.
Kiliseye gittim ben.
Hiç arkana bakma.
Kaçamıyorum ki, koşamıyorum.
Kiliseye yardıma gelsin birisi.
Hayalet de
Tamam geliyorum geliyorum
Geliyorum.
geliyor oraya.
geliyorum geliyorum geldim geldim geldim.
Abi yak, ortada kitap var, yak çabuk.
Mazotu niye
Bende medkit var.
Pilim çok
Biri beni gelip
aldın oraya getirdin?
az, pilim çok az.
kaldırabilir mi?
Pilim çok az.
Abi yaratık vardı. Ne yapayım?
Tamam.
Ben bir tane daha kitap var elimde, onu da koyacağım.
Tamam. Koy.
Hayalet geldi,
Sonuncu kitap
Biri beni...
hayalet geldi.
elimde, sonuncu kitap elimde, sonuncu kitap elimde. Çabuk yardım.
Tamam. Tamam. Yak.
Hayalet saldırıyor.
Tamam. Tamam. Yak.
Abi üç kişisiniz.
Koydum, yakın, yakın.
Yakıyorum.
Ben yakarım, ben yak. Aa, lan şey yok, benzin yok.
Beni koruyun. Beni koruyun. Beğendi oğlum, ben yakıyorum işte.
Ya ben size dedim.
Aa, yakıyor mu abi?
Yak.
Yakıyorum oğlum, beni koruyun sadece.
Abi korumaya çalış.
Arkadaşlar bu iş bu kadar.
Yak, o.
Tam bitti.
İyi yayınlar, devam.
Amına koyayım ya.
Tamam.
Sonunda ya.
Aa, ne oldu şimdi?
Oyun bitti.
Bitti.
Of be.
Canavara ne oldu?
Şimdi göreceğiz.
Öldük.
Karaktersiz ya.
Valla biz de görmedik ya. Nasıl öldüyor acaba?
Of.
Vallahi hiç görmedim hem de.
Of.
Aha. Hadi bakalım.
Ya.
Aha. Çarmıha geldi hayvan.
Oy oy oy.
Tamam bitirdik abi işte oldu.
Şerefsiz ya. Oy.
Vallahi yakıyoruz.
Güzeldi güzeldi.
Evet güzeldi. Bayağı iyiydi.
Evet, çekim beş bin dokuz yüz on sekizinci tamamlandı.
Kesinlikle.
Normal.